Merhabalar. Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan. Kanalımızda sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Siz de itirafınızı ya da başınızdan geçen hikayelerinizi seslendirmemizi istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki mail adresinden ve Instagram adresinden bize ulaşabilirsiniz. İtirafımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, lafı uzatmadan itirafımıza geçelim. Merhaba, benim adım Ayfer. İnsanın kaderi güzel yazılmamışsa elden gelecek bir şey yok sanırım. Ben artık buna inanıyorum. İnsan kaderine yazılanı yaşıyor. 20 yaşında severek evlendim. Ama sevginin tek başına karın doyurmadığını 5 sene sonra, yani 25 yaşına gelince anladım. 5 yıl boyunca ne çektiğimi Allah biliyor. Kocam alkolik ve çalışmayan bir adamdı. Bana uyguladığı şiddet ise çabasıydı. Aileme bu durumu açtığımda sabret kızım düzelir diye bana hep öğüt veriyordu. Çünkü ailemin maddi durumu çok kötüydü. Boşanırsam üzerlerine sanırım yük olurum diye korkuyorlardı. Sabrettim ben de. Ama bir gün kocam eve sarhoş bir şekilde bir kadınla geldi. Ayakta duramıyordu. Ne oluyor dedim. Sen komşuya git, benim işim var diyerek kadınla odaya girdi. Allah belanı versin. Bir yapmadığım bu kaldı diyerek odanın camını kırarak evden kaçtım. Doğru ailemin yanına gittim. Durumu anlattım. Bana hiçbir şey demediler. Ertesi gün kocam annemlere geldi. Beni eve götürmek için gelmiş. Çok pişmanmış. Ne pişmanlığı dedim. Daha yapacak ne kaldı? Ben senin karın mıyım, kölen miyim diye bağırdım. Ailemin yanında bana vurmaya, tehdit etmeye kalktı. Babam üzerine yürüdü. Defol evimden, yoksa polis çağıracağım diyerek gönderdi. Ama giderken de tehditler savurmaya başladı. Bu iş burada bitmeyecekmiş. Evime paşa paşa dönecekmişim. Sonraki günlerde kapımıza sarhoş olarak dayanıp hakaretler etmeye başladı. Bir iki sefer karakolluk olduk. En sonunda babam bu iş böyle olmayacak. Sen bir süre İstanbul'da ablanın yanına git dedi. Ben de ablamın yanına gittim. Kısa bir süre sonra bir şirketin muhasebesinde iş buldum. 2 ay sonra da boşanma davası açtım. İşim çok iyiydi. Herkesten fazla ben çalışıyordum. Ne derlerse de yapıyordum. Bir an önce boşanıp kurtulup hayatıma devam etmek istiyordum. Ablam bekar olduğu için evde kalmam sorun değildi. Giderleri ablamla beraber karşılıyorduk. Sağ olsun ablam beni bu konuda hiç yalnız bırakmadı ve benden desteğini esirgemedi.
Bir gün iş çıkışı kocamı iş yerinin önünde gördüm. Adresimi, çalıştığım yeri öğrenmiş. Kapıda beni bekliyor. Görünce yolumu değiştirmek istedim. Ama kolumdan yakaladı. Buraya kaçarak kurtulacağını mı sandın? Yürü evine dönüyorsun dedi. Ben de bırak kolumu. Ben dava açtım. Boşanacağım senden dedim. Bana tokat atmaya başladı. Bunu gören iş arkadaşlarım ne oluyor diye yanımıza geldi. Şirketin güvenlikleri de geldi. Polis çağırdılar. İş arkadaşlarıma da rezil olmuştum. Yeniden karakolluk olduk. Ertesi gün işe gidince muhasebe müdürü seni patron çağırıyor dedi. Allah kahretsin, işimden de olacağım şimdi diye düşünerek odaya girdim. Patronum Ahmet Bey 55 yaşlarında ciddi ve zengin bir adamdı. Çalışanlarına karşı mesafeli ama işini yapana hakkını sonuna kadar veren bir adamdı. Bir kez konuşma şansım olmamıştı. Arada şirkete girip çıkarken görüyordum o kadar. Oturun Ayfer Hanım dedi. Neredeyse korkudan ölecektim. Dün şirketin önünde olanları gördüm. Biraz müdürün anlattı. Ama işin aslı nedir anlat bakalım dedi. Ben de başından sonuna kadar her şeyi anlattım. Ama hala kurtulamıyorum. Bakın buralara kadar gelmiş dedim. Lütfen beni işten çıkarmayın. Çok ihtiyacım var. Yeni bir hayat kurmak istiyorum. Lütfen dedim. Ve birden gözyaşlarım boşalmaya başladı. Bir dakika sakin ol dedi Ahmet Bey. Ben seni işten çıkarmak için çağırmadım. Hatta müdürün senden çok memnun. Çok çalışkan olduğunu söyledi dedi. Bana sakin ol diyerek telefonu kaldırıp bana avukatı gönderin dedi. 10 dakika sonra kapı çalındı. İçeriye şirketin avukatı girdi. Ahmet Bey avukata dönerek Osman Bey, Ayfer Hanım'ın bir boşanma davası var. Dilekçeyi vermişler. Fakat eski eşi sorun çıkartıyor. Bu davayla bizzat siz ilgilenin. Bir an önce bu dava sonuçlansın. Ne gerekiyorsa yapın dedi. Avukat da tamam efendim diyerek odadan çıktı. Ardından Ahmet Bey, merak etmeyin Ayfer Hanım, ben bu konuyla bizzat ilgileneceğim. Sonuçta çalışanlarımıza sahip çıkmak benim görevim dedi. O kadar mutlu oldum ki kalkıp elini öpecektim. Ne yapıyorsun Ayfer Hanım, ben o kadar yaşlı mıyım dedi gülerek. Aman efendim, sevinçten ne yapacağımı bilemedim. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun dedim. O gün tekrar eski eşim şirketin kapısına dayanmış. Ahmet Bey kapıya talimat vermiş. Gelirse dövün, gönderin diye. O kadar çok dövmüşler ki eski eşim bir daha cesaret edemedi. Gerçekten de Ahmet Bey'in dedikleri oldu. 3 ay sonra ilk duruşmada boşandım. Bir gün Ahmet Bey beni tekrar çağırdı. Ayfer Hanım, benim sekreterim doğum yapacak. Bu sebeple bir yıl boyunca yok. Benim sekreterliğimi yapar mısınız dedi. Seve seve Ahmet Bey dedim. Ne diyeceğimi bilemedim.
Sanırım bir şeyler yoluna girmişti. Kocamdan boşandım, maaşım arttı, keyfim gayet yerindeydi. Ahmet Bey bana inanılmaz iyi davranıyordu. Kısa zaman sonra bana bir baba gibi değil de bir erkek gibi hisler taşıdığını fark ettim. Bir akşam iş yemeğine gideceğim, sen de bana eşlik et dedi. Ben de tamam efendim dedim. Akşam 7 gibi şoför beni aldı. Restoranta gittiğimde masada sadece Ahmet Bey vardı. İş yemeği olmadığını, benimle konuşmak için böyle söylediğini anlattı. Ve ardından hemen açıldı. Eşini 5 sene önce kaybettiğini, hayatında kimsenin olmadığını, sadece 30 yaşında bekar bir oğlunun olduğunu, onun da ayrı yaşadığını, koskocaman evde sıkıldığını ve bana aşık olduğunu, eğer kabul edersem hemen evlenmek istediğini söyledi. Hislerinin farkındaydım ama birden böyle konuşunca ne diyeceğimi bilemedim. Ben daha 25 yaşındaydım ve başımdan bir evlilik geçmişti. Ahmet Bey ise 55 yaşındaydı. Bu durumu fark etmiş olacak ki hemen cevap verme, biraz düşün dedi. Akşam eve gidince konuyu ablama açtım. Ablam sen bilirsin dedi. Ailem de aynı cevabı verdi. Bir kere severek evlenmiştim ama ne geçti elime? Hayatım rezil oldu. Evet, yaşlı ama karşımda bana değer veren bir adam vardı diye düşünerek Ahmet Bey'in teklifini kabul ettim. Bir hafta içinde evlendik. Evlenirken daha benim üzerime 4 tane ev yaptı ve bana bir araba aldı. Bana çok da iyi davranıyor. Fakat oğlu bu evlilikten pek hoşlanmadı. Bir şey söylemiyordu ama hissediyordum ben bunu. Evliliğimizin üzerinden bir yıl geçti. Bir gün bahçede otururken yardımcımız eşimin oğlunun geldiğini söyledi. Ben de buyursun gelsin dedim. Oğlu yakışıklı, uzun boylu bir adamdı. Acayip bir zamparaydı. Hala bekardı. Evlenmeye de pek niyeti yoktu. Aslında babasının parasını yiyip gününü gün ediyordu. Beraber bahçede otururken çay içer misin dedim. Ne çayı ya dedi. Yardımcımıza dönerek Ayşe abla bana viski getirir misin dedi. Ben çay içerken o hızlı hızlı viski içiyordu. Bir süre sonra kafası güzel oldu. Sonra labali labali konuşmaya başladı. Babam yaşlıdır. Senin ihtiyaçlarını gideriyor mu? Babam sana yetiyor mu gibi sulu sulu espriler yapmaya başladı. Ben de bu şekilde konuşman hiç hoş değil. O benimle eşim aramda olan bir sorun dedim boş bulunarak. Vay canına, tam tahmin ettiğim gibi demek ki aranızda bir şey olmuyor dedi. Aslında haklıydı. Eşim Ahmet ile evlendiğimiz gece zor zar bir birliktelik olmuştu. Ondan sonra hiçbir cinselliğimiz olmamıştı. Ne münasebet dedim. Karı koca arasındaki cinsel hayat seni ilgilendirmez. Lütfen bu konuyu kapat dedim. Tamam, hemen kızma ya. Sonuçta sen benim cici annemsin. Ayrıca çok güzel ve genç bir kadınsın. Gözün dışarı kaymasın diye söyledim dedi. Ben de öyle bir şey olmaz, merak etme dedim. Müsaadenle ben biraz odama çıkacağım dedim.
Sinirle odama çıktım. Nasıl böyle bir şey söyleyebilir bana diye sinir olmuştum. Ama aklımın bir köşesinde kaynıyordu. Evet, uzun zamandır tatmin edici bir cinsellik yaşamamıştım. Gençtim ve içim kaynıyordu. Ama ne yapayım, yapacak bir şey yok dedim kendi içimde. Yatağın üzerine uzanıp hayal kurmaya, kendimi tatmin etmeye çalıştım. O esnada uyuyakalmışım. Bir ara Ahmet'in sarılmasıyla uyandım. Gözlerimi açınca havanın karardığını fark ettim. Ahmet sessizce yatağa girip arkamdan bana sarılmıştı. Sertliği hissedince arkamı döndüm. Ne göreyim? Kocam Ahmet değil, oğlu Sinan'dı. Tam bağıracakken ağzımı tuttu. Bağırma. Evde kimse yok. Hizmetçi izin istedi, gönderdim dedi. Babamı da aradım, işi uzun sürecekmiş. Ben evde olduğumu söyledim. Tamam oğlum dedi. Korkma, 3 saat daha gelmez. Bu esnada bütün bedenim sancısına dönmüştü. Sinan o kadar güçlü desem de hareket edemiyordum. Bir süre sonra ben de kendimi bıraktım. O gün kısacık zamanda 4 sefer birlikte olduk. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz. Ara ara buluşup beraber oluyoruz. Eşimin haberi yok oğlu ile beraber olduğumdan. Ama sanki haberi olsa da umursamaz gibi düşünüyorum. Çünkü gerçekten evde sarılıp uyumak dışında baba kız gibiyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü yaşanmış hikayemizin de sonuna geldik. Ayfer Hanım'a bu güzel itiraf için teşekkür ederiz. Başına gelen şeyler çok üzücü. Gerçekten genç yaşta evlenmesi ve kötü bir evlilik yapması, eşinin ona karşı şiddet uygulaması, bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Hayatı bir şekilde dönmüş ama yine bir hata silsilesinin içine girmiş. Yani çok da sonunda hata yapmıyormuş gibi bir hisse kapıldım ama inşallah sonu hayırlı olur. Ne diyelim ama yapılan şey doğru değil. Çok tasvip edilecek bir davranış değil. Sonuçta aranızda bir şey yaşanmasa da o sizin eşiniz. Aradaki yaş farkını bilerek evlendiniz. Ne diyelim? Hayırlısı. Bir sonraki itiraf ve yaşanmış hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın. Eğer sizin de itiraflarınız ve yaşanmış hikayeleriniz varsa videonun sonundaki Instagram adresi ve mail adresimizden bize gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Başlangıçta her şey masumdu. Sırtımdaki kronik ağrılar nedeniyle masaja başlamaya karar vermiştim. Uzun saatler bilgisayar başında oturmaktan, gün içinde ev işleriyle uğraşmaktan sırtımda, omuzlarımda ve belimde sürekli bir gerginlik hissediyordum. Bir arkadaşım düzenli masaj seanslarının ağrılarımı hafifletebileceğini söylediğinde hiç tereddüt etmeden randevu aldım. İlk seansım için gittiğimde biraz tedirgindim. Küçük ama şık bir salondu. İçeri girdiğimde huzurlu bir müzik çalıyordu. Odanın her yanına yayılan lavanta kokusu beni rahatlatmıştı. Resepsiyondaki kadın bana birkaç soru sorup form doldurtmuştu. Ardından masörümle tanıştım. Selçuk. Orta yaşlarının başlarında uzun boylu ve kendinden emin bir adamdı. Gülümsemesi sıcaktı, sesi güven vericiydi. "Rahat olabilirsiniz, burada kendinizi tamamen bırakabilirsiniz" dediğinde nedense içimden bir ağırlık kalkmıştı. İlk seans oldukça profesyoneldi. Masaj yatağına yüzüstü uzandığımda ilk başta kasılmadan duramıyordum. Ellerinin sırtımda gezindiğini hissettiğimde biraz irkildim ama zamanla gevşedim. Başta sadece fiziksel rahatlama hissediyordum. O kadar iyi yapıyordu ki işini. Seans bittiğinde daha önce fark etmediğim kadar hafif ve huzurlu hissediyordum. Düzenli olarak masaja gitmeye başladım. Her seanstan sonra vücudumdaki ağrılar hafifliyor, günlük hayatım daha rahat geçiyordu. Selçuk sadece iyi bir masör değildi. Aynı zamanda sohbetiyle de rahatlatıyordu. Günlük hayatın temposundan, stresinden konuşuyorduk. Bazen sıradan şeylerden bahsediyorduk. Bazen daha derin sohbetlere dalıyorduk. Onun yanında kendimi çok doğal hissediyordum. Başlangıçta fark etmemiştim ama zamanla seansları sabırsızlıkla beklemeye başladım. Önceleri sadece sırtımdaki ağrılardan kurtulmak için giderken artık bu seanslar günlük hayatımın bir kaçış noktası haline gelmişti. Her seansta biraz daha fazla rahatlıyordum. Biraz daha bağımlı hale geliyordum. Bir gün seansın ortasında Selçuk'un elleri sırtımdan omuzlarıma geçtiğinde vücudumun farklı bir şekilde tepki verdiğini fark ettim. İçimde anlamlandıramadığım bir his belirdi. Bunun sadece bir rahatlama duygusu olduğunu kendime söylemeye çalıştım. Ama içten içe o dokunuşların artık sadece bir masaj olmadığını seziyordum. Bilinçli olarak bir şey yapmamıştım ama zihnimde bazı sınırlar siliniyordu. Bir seanstan diğerine bu hissi daha çok bekler hale geldiğimi fark ettim. Ama henüz neyle karşı karşıya olduğumu tam anlamamıştım.
Bu sadece masajın etkisi miydi yoksa işin içine başka bir şey mi karışıyordu? O an bunun üzerine fazla düşünmemeye karar verdim. Ama içimde bir şeylerin değişmeye başladığını biliyordum. Ve bu değişim beni daha önce hiç gitmediğim bir yola sürükleyecekti. Masaj seanslarım artık sadece fiziksel rahatlama için değil, içimde adını koyamadığım bir boşluğu doldurmak için gittiğim kaçış noktalarına dönüşmüştü. Önceleri haftada bir olan randevularım zamanla haftada 2'ye, bazen 3'e çıktı. Her seansın sonunda biraz daha bağımlı hale geliyordum. Sınırlar yavaş yavaş kayboluyordu fakat bunu kabul etmek istemiyordum. Bir gün seansın sonunda Selçuk elini omzuma koydu ve gözlerimin içine baktı. "Bugün biraz daha yorgun görünüyorsun," dedi. Sesi her zamanki gibi sakindi ama bu sefer içinde farklı bir tını vardı. Derin bir nefes aldım. "Son zamanlarda biraz stresliyim," diye mırıldandım. Başımı eğip hızlıca toparlanmaya çalıştım. Ama vücudumun hala onun dokunuşunun bıraktığı etkiyle hafifçe titrediğini fark ettim. Beni benden alan şey sadece onun maharetli elleri değildi. Onun yanında hissettiğim duyguydu. Yargılanmadan rahatlayabildiğim, özgür hissedebildiğim tek yer burası olmuştu. Selçuk'un dokunuşları, ilgisi, dikkati, bunlar yıllardır evliliğimde eksikliğini hissettiğim şeylerdi. İlk başlarda farkında olmadan küçük sınır ihlalleri başladı. Bir gün masaj sırasında sırtımdan belime inen parmaklarının biraz daha uzun süre kaldığını hissettim. İçimde bir yerden bir uyarı sesi yükseldi ama o sesi duymamaya karar verdim. Bir başka seansta elimin istemsizce onun eline değdiğini fark ettim. Geri çekmedim. Ama en çok o gün hafızama kazındı. O gün her zamankinden daha fazla gergindim. Selçuk bunu fark etti ve "Bugün biraz daha uzun yapalım, olur mu?" diye sordu. Başımı salladım. Seans ilerledikçe içimdeki tüm kasvet, tüm yorgunluk sanki onun elleriyle eriyordu. Gözlerimi kapattım, başım yana düştü. Sonra bir an, beklenmedik bir an yaşandı. Ellerinin hareketi değişti. Başta belimde gezinen parmakları biraz daha yumuşadı, ardından hafifçe duraksadı. O an içimdeki tüm duygular birbirine karıştı. Geri çekilmeliydim, bir şey söylemeliydim. Ama söylemedim. Çünkü o anın içinde kaybolmuştum. Gözlerimi açtım, nefesim hızlanmıştı. Selçuk geri çekildi ve sanki hiçbir şey olmamış gibi "Bugünlük bu kadar," dedi. Ama her şey olmuştu. Bütün seans boyunca hissettiğim o gizli elektrik artık su yüzüne çıkmıştı. Odaya bir sessizlik çöktü. Selçuk hafifçe gülümsedi ama hiçbir şey söylemedi. Ben de söyleyemedim. Ayağa kalkarken dizlerimin hafifçe titrediğini fark ettim. Derin bir nefes aldım, teşekkür ettim ve hızla odadan çıktım. Ama neyi, neden teşekkür ettiğimi bile bilmiyordum.
O gün geri dönüşü olmayan bir noktaya geldiğimi hissettim. Masaj seansları artık eski masumiyetini kaybetmişti ve ben bu girdabın içine düşmeye başlamıştım. Ama kendime itiraf edemediğim bir şey vardı. Ben bu girdabın içinde kaybolmaktan korkmuyordum. Ben belki de içinde kaybolmayı istiyordum. O gün eve dönerken içimde tarifi zor bir karmaşa vardı. Yürürken ayaklarım hafif titriyordu. Zihnimde sürekli aynı an dönüp duruyordu. Selçuk'un elleri, o kısa anlık duraksama, nefesimin sıkışması, bütün bunlar gerçekti. Artık her şeyin yönü değişmişti. Eve vardığımda kocam Can her zamanki gibi televizyon karşısında oturuyordu. Kapıyı açtığımı bile fark etmedi. Ayakkabılarımı çıkarırken gözüm ona takıldı. Üstü başı dağınıktı. Yüzünde günün yorgunluğu vardı. Selçuk gibi kendinden emin, ilgisini hissettiren biri değildi. Son zamanlarda bana dokunduğu bile yoktu. O an içimde öyle derin bir suçluluk hissettim ki, ama aynı zamanda bir başkaldırı da vardı. Kendi kendime fısıldadım. Ben yanlış bir şey yapmadım, değil mi? Ama bu sorunun cevabını biliyordum. Yanlıştı. Ama içimde hiçbir pişmanlık yoktu. Bir sonraki masaj randevusuna kadar günler geçmek bilmedi. Normalde zaman nasıl akıp giderdi? Şimdi ise saatleri sayıyordum. Kendime dur diyordum ama içimde bir başka benlik vardı. Bana gitmem gerektiğini fısıldayan, bana bundan kaçamazsın diyen bir ses. Ve sonunda gün geldi. Masaj odasına girdiğimde Selçuk her zamanki gibi sakindi. Ama gözlerinde bir şey vardı. Anlam veremediğim ama hissettiğim bir şey. Kapıyı kapattığında içimde garip bir heyecan dalgası yayıldı. Ben yatağa uzandım. O ellerini sırtıma koydu. Her şey normaldi ilk başta. Sonra her seansta biraz daha ilerleyen o sınırın bu defa tamamen kaybolduğunu fark ettim. Bana nasıl dokunduğunu biliyordum artık. Bunun masaj olmadığını da biliyordum. Ama geri çekilmiyordum. Bir noktada gözlerimi kapattım. İçimden bir ses bana dur diye bağırıyordu ama çok geç kalmıştım. Bedenim ona teslim olmaya hazırdı. Zihnim ise son bir kez direniş gösteriyordu. Ama çok geçti. Bir an. Sadece bir an. Her şeyin sonsuzluğa uzadığı o kısa zaman dilimi. Ve sonra bitti. Gözlerimi açtım. Nefesim düzensizdi. Selçuk geri çekildi ve yüzüme baktı. Bir şey söylemesini bekledim ama hiçbir şey demedi. Çünkü ikimiz de bunun artık bir başlangıç olduğunu biliyorduk. Ben masaj seanslarına bağımlı değildim artık. Ben ona bağımlıydım. O odadan çıktığımda hayatımın geri kalanının asla eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Ama asıl soru şuydu. Bu yeni hayatı istiyor muydum? Bilmiyordum. Ama bir sonraki randevuyu almaktan da kendimi alıkoymadım. Çünkü içimdeki Ecem o kapının ardında bir daha kaybolmak istiyordu. Ve ben onu durdurabilecek biri değildim.